Erdoğan'ın oyununa gelindi. Kılıçdaroğlu'nun mesleki hayatı rakamlar sayılarla geçti. Hesap uzmanlığı yaptı. C H P Genel Başkanlığı sürecinde seçim stratejisini hep siyasi mühendisliği üzerinden kurguladı. Eline kağıdı kalemi alıp şu partinin bu kadar oyu var hesaplarıyla zafere ulaşacağını tasarladı. İttifaklar hesabını gelecek oylar üzerinden yaptı. Götürülecek oyları hiç düşünmedi. Ki Ekmeleddin İhsanoğlu adaylığı gibi ders almak istemediğini düşünebiliriz. Keza H D P Yeşil Sol İttifakı salt istatistik veriler üzerinden yapılabilir mi? Erdoğan'ın seçime dair iki arzusu oldu. Rakibim Kılıçdaroğlu olsun, Millet İttifakı'nın yedinci ortağı H D P olsun. Pragmatist Erdoğan on yıl önce Kürt açılımdan, H D P ittifakından son anda niçin vazgeçti? Çünkü az Kürt oy geldiğini, çok fazla milliyetçi oy gittiğini gördü. Ki açılımdan vazgeçmesine rağmen iki bin on beş seçimini kazanamadı. İşte iktidar propagandasında fırsat verircesine yedinci ortağın gözlere sokulması muhafazakar milliyetçi oyların Erdoğan'a yönelmesine yol açtı. Ki Türkiye seçim tarihinde toplam milliyetçi oylar hiçbir zaman bu derece yüksek olmadı. Tarihsel bilincimiz yok. Şunu anlamakta zorlanıyor kimi çevreler. Boş tencere iktidarı düşürür deniyordu, öyle olmadı. Anlamadıkları bu seçimde boş tencere oylanmadı. Seçmen ülkenin bekasını düşünerek hareket etti. Seçim gündemine boş tencere getirilmedi. Yedinci ortak ana konu oldu. İktidar propagandası etkili oldu. Kandil'i iktidara taşımayın. Bakınız, Kurtuluş Savaşı'nın ilk meclisi niçin Erzurum'da yapıldı? İkinci kongre niye Sivas'ta oldu? Çünkü bura halkının en büyük endişesi Ermenilerin topraklarını elinden alacak olmasıydı. Bu sebeple Kurtuluş'a büyük destek verdi. Bugün Anadolu seçmeninin de tavrı aynıdır. Hep yazdım. Ülkemizin ana travması bölünme korkusudur. Tarihsel bilince sahip olmadan salt siyaset mühendisliği ile seçim kazanamazsınız. Siyaset sadece oy vermeye indirgenemez. Kılıçdaroğlu, C H P ısrarla bu oyuna geliyor ve fakat bundan asla vazgeçmiyor. Bildiği başka politik yol yok maalesef. Siyasi tarih bilinci zayıf. Kılıçdaroğlu'nun iktidarı değiştirmeyi amaçlayan iyi niyetli çabalarında önemli eksikliği oldu. C H P programından, ilkelerinden çok taviz verdi. Taban baskısı olmasa son gün Atatürk videosu çekmeyip Anıtkabir'e bile gitmeyecekti yorumlarıma muhatap oldu. Öte yandan A K P ise seçim videosunda Atatürk görseli kullandı. İnsanlar düşünmeye başladı. Kılıçdaroğlu sahiden C H P'li mi? Şüpheyi oluşturan Kılıçdaroğlu'nun kişiliğinden çok izlediği neoliberal politikalar. Bu tartışmaya bugün girmek istemiyorum ama Kılıçdaroğlu'nun Atatürk karşıtı küreselci dönek solculardan çok etkilendiği, genel merkezi tamamen bunlara bıraktığı sır değil.
Bu kafa Kılıçdaroğlu'ndan Müslüman lider çıkarmaya çalıştı. Bu kafa A K P'ye benzeyerek Erdoğan'ı iktidardan düşürebileceğini sandı. Bu kafa tıpış tıpış oy verecekler diye C H P seçmeninin istemediği isimleri aday yaptı. Uzatmaya ne gerek var? Hepsini biliyorsunuz. Programatik iktidar alternatifi bir türlü yaratılamadı, yaratılamıyor. Şunu yazmazsam tarihe ayıp etmiş olurum. Kılıçdaroğlu yüzde kırk dokuz nokta beş oy alsaydı ne olurdu? Yazmak bile istemiyorum. Heyhat, Erdoğan yüzde kırk dokuz nokta beş oy aldı, minicik bir farkla seçim ikinci tura kaldı ve ülkede çatışma yok. Kimse oyumuz çalındı demiyor. Hayat devam ediyor ve Türkiye sağduyuyla ikinci tura gidiyor. Bu güzellikleri de görelim. Ülkeyi çatışmadan uzak tutan, demokrasiyi olgunlaştıran bu vakurluğu alkışlamak gerekmiyor mu? İyiyi alkışlamazsanız kötüyü halka inandıramazsınız.